Şeref Taş'tan düdüğünü çalıyor ve maç başlıyor. Onların önünde Fatih görev yapacak. Erçağ sağda, Yordanov solda ve Andonov da tek forvet olarak ileride gol yollarında etkili olmaya çalışacak. Orta ceza alanına doğru kafa vuruşu ve son anda Denizlispor kalecisi Kazım gole izin vermiyor. Şimdi sağ kanada doğru Hüseyin ortasını yaptı. Bomboş pozisyon ve bu kadar uygun bir pozisyondan Berkay yararlanamıyor. Adana Demirspor ikinci kez çok büyük bir tehlike oluşturdu. Rakip kalede köşe vuruşu ve top ağlara gidiyor. Köşe vuruşu ve top ağlara gidiyor. Stoper olarak görev yapan Yiğit Can. Köşe vuruşundan gelen top iki kez gole çok yaklaştı demiştik. Kazım elinden geleni yaptı. Timur ceza alanı ve Kazım. Kazım bir kez daha top oyunda ve şu anda Mulenga içeri doğru çıkarıyor bir kez daha. Ve Kazım topun kornere çıkmasını engellemek istedi ama büyük bir tehlike meydana gelmek üzereydi. Atak devam edecek. Şimdi vuruş ve çok az farkla alta giden top. Ve şimdi sağ kanattan Andonov. Andonov ortasını yapıyor. Ve son anda kademeye giriyor Yiğitcan. Atak devam edecek. Şimdi Erçağ vuruşunu yapıyor, son anda Serdar. Şimdi kale alanına doğru bir an için boşta kaldı. Atak devam edecek Denizlispor takımında. Bir vuruş ve top ağlara gidiyor. Vuruş top ağlara gidiyor. Denizlispor beraberliği sağlıyor. Karşılaşmada 52. dakika sevgili seyirciler ve Bülent Ertuğrul. İşte 63. dakika. Şimdi gelişine sert bir vuruş kale alanı içinde. Bir an için karambol. Top ağlara gidiyor ve hayır, hayır. Top ağlara gidiyor ama ağlara giden bu top gol olarak değer kazanmıyor. Ben hemen yardımcıya baktım çünkü Serkan Çimen'e baktım. Zaten ben de birlikte Sarper Barış'ın da baktığını gördüm. Pozisyonu tekrar izliyoruz. İşte şu anda offside pozisyonunda olan futbolcuyu gördünüz. Zaten vuruşu yapan, topu ağlara gönderen de o. Doğrudan doğruya kaleye ve son anda kaleci Kazım. İki güzel hareket izledik. Ömer Alp geriye doğru, kalecisi Kazım bu kez ileri doğru gönderdi. Orta alanda şimdi Timur, Mulenga, Mulenga ceza alanı içinde çapraz pozisyon, çok kötü bir vuruş geliyor. Bir atak daha geliştirmek istiyor dediğim anda da maçın hakemi Sarper Barış Saka maçın bittiğini belirten düdüğünü çalıyor. Evet, maçın sonucu Adana Demirspor 1, Denizlispor 1.